Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için dokuzuncu sınıf soru bankamızın kırk sekiz ve kırk dokuzuncu sayfalarında bulunan ünite testi üçü çözeceğiz. Birinci soruda yukarıdaki tablonun ikinci sütunundaki sayılardan oluşan kümenin alt küme sayısı kaçtır? Arkadaşlar bu e, ilk satırda bakın üç eleman verilmiş. üç elemanla sekiz alt küme oluşturabiliriz. Yine ikinci satırda üç eleman var. Bunlarla sekiz tane alt küme oluşabilir. Üçüncü satırda dört eleman var. dört elemanla iki üssü dört, on altı tane alt küme yazabiliriz. E, son satırda beş eleman var ve bu beş elemanla iki üzeri beş, otuz iki tane alt küme yazılabilir. Şimdi bize sorulan şey şu. İkinci sütundaki sayılardan oluşan kümenin kaç tane alt kümesi vardır? Arkadaşlar ikinci sütundaki kümenin elemanları için sekizi iki defa yazamam. sekiz yazabilirim, on altı yazabilirim ve otuz iki yazabilirim. Bu durumda üç elemanlı bir küme meydana gelir. Bu üç elemandan kaç alt küme oluşturacağımız sorulmuş. Bu da sekiz olacak. Cevap B şıkkı. İkinci soruda alt kümelerinden biri iki, beş olan bir kümenin en az kaç alt kümesi daha vardır? Şimdi bir kere alt kümelerinden biri iki ve beş ise bu ekstra parantezi attığımız zaman bu kümenin içerisinde kesinlikle iki ve beş elemanları olmak zorunda. Minimum bunlar olmak zorunda. Daha fazla eleman da olabilir ama bize en az daha kaç elemanı vardır, kaç alt kümesi vardır diye sorduğu için daha fazla eleman koymuyorum ve böyle bir küme olsun. Bu iki elemanlı bir küme olduğuna göre A kümesinin alt küme sayısı dört olmalı. Bunlardan bir tanesini bize vermiş ve kaç tane daha diye sorduğu için dört eksi bir, birden cevap üç olmalı. Üçüncü soruda A, B, C, D, E kümeleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki bu kümelerin hep elemanı. O zaman A kümesinde de B kümesinde de C, D ve E kümesinin hepsinde bu iki nolu eleman olmak zorunda. Bunları yerleştirelim öncelikle. Birinci öncülümüzü gerçekleştirdik. İkinci ipucuna baktığımızda üç sadece A'nın elemanı. O zaman üçü sadece A'ya yerleştiriyorum. Üçüncüsünde dört sadece E'nin elemanı değil. Yani E dışında bütün kümelerin içerisinde dört nolu eleman olmak zorunda. Diğer taraftan bu beş kümenin bileşimi üç elemanlı. beş kümenin içerisinde zaten A'nın üç tane elemanı var. Öyleyse ekstra bir elemanın gelmemesi lazım. Çünkü bir eleman daha geldiği zaman bu bileşimin eleman sayısı üçten fazla olacak. dört elemanlı bir küme olacak örneğin. üç kalması için bu kümelerin maksimum sayıda elemanları bunlar olmak zorunda. Bu durumda A şıkkında B C'ye eşittir demiş. Bakın iki dört iki dört. Evet doğru. B kümesi C kümesinin aynısı.
B şıkkında E, D'nin alt kümesidir. E kümesi sadece ikiden oluşmuş. D kümesi iki ve dörtten. E'nin tüm elemanları D'nin de elemanı olduğu için E kümesi D'nin alt kümesidir. Doğru. C'ye baktığımızda A ile D'nin bileşimi A olur demiş. A kümesi ile D'nin bileşiminde iki, üç, dört ve iki, dört birleştirirsek iki, üç, dört yani A kümesinin kendisi oluşur. Bu da doğru. D seçeneğine bakalım. B kümesinden A'yı çıkar. Şimdi B kümesinde iki, dört var. Bundan A'ya ait olan ikiyi de dördü de atarsak boş küme elde edilir. E fark D'ye baktığımızda E kümesi iki, D kümesi iki, dört. E ikiden iki, dördü çıkarırsak yine boş küme oluşur. Bu birbirinin aynısı fakat farklı olduğunu söylemiş. O zaman bu seçenek yanlış olacak. Aradığımız seçenek D şıkkı olmalı bu yüzden. E'ye de bakalım yine de. A fark B söylenmiş. A'nın içinden B'ye ait olanları çıkar demiş. Şimdi A'dan B'ye ait olan iki, dördü çıkarırsak üç nolu eleman kalır. Diğer taraftan A'nın içinden E'yi çıkardığımız zaman iki, üç, dörtten ikiyi çıkarırsak üç ve dört nolu elemanlar kalacak. Bunlar birbirinden farklıdır demiş. Evet, gerçekten farklı olduğu için bu da doğru. Cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda verilen sıralı ikilide bileşenlerin toplamı iki bileşene eşit olduğuna göre. Bakın bu birinci bileşenle ikinci bileşenin toplamı ikinci bileşenin ta kendisiymiş. E o zaman birinci bileşenin bu toplama etkisi yok demektir. Dolayısıyla birinci birinci bileşenin sıfır olması lazım. E iki x eksi altının sıfır olabilmesi için burada x'in üç olması gerekecek. Bu durumda ikinci bileşenin kaç olduğu sorulmuş. üçü getirip bu ikinci bileşende yerine yazarsak üç eksi üç sıfır, sıfır ile bir şeyin çarpımı sıfır, beş ile toplarsak aradığımız cevap beş olacak. Beşinci soruda A ve B kümeleri sırasıyla P ve Q önermeleri, önermeleriyle eşleştirilecek olursa A fark B kümesinin sembolik mantıktaki karşılığı aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar A ve B kümesini düşündüğümüzde A bu, B de bu küme olsun. A fark B dediğimiz şey sadece A kümesidir. Yani A'nın B'den farkı. O zaman biz A'lara ait olup B'lere ait olmayanları arıyorsak P'de olanlar ve B kümesinde yani Q'nun dışında olanları arıyoruz. B'de olmayanlar. Onu da Q ile göstereceğimiz için Q'nun dışında kalanlar. Öyleyse bu P ve Q'nun değili olur. Bu da C şıkkında var. Altıncı soruda yukarıda sağda verilen elemanlar birinci bileşeni, solda verilen elemanlar ikinci bileşeni oluşturacak şekilde ikililer yazılacaktır. Buna göre birinci bileşeni ikinci bileşeninden büyük olan kaç farklı ikili yazılabilir? Arkadaşlar birinci bileşenler ikincilerden büyük olacak. Yani sağdakiler soldakilerden büyük olacakmış. Şimdi ben birinci bileşeni dörtten oluşturursam ikinci bileşeni bundan küçük olan iki ile de bir ile de oluşturabilirim. Buradan iki tane eleman yazabiliyorum. Diğer taraftan birinci bileşeni iki ile oluşturursam ikinci bileşeni sadece bir ile oluşturabilirim. Buradan bir tane yazabiliyorum.
Birinci bileşeni bir ile oluşturduğumda ikinci bileşende birden küçük bir şey bulamadığım için buradan bir ikili olmaz. Aynı şekilde birinci bileşene sıfır koyduğumuzda yine sıfırdan küçük ikinci bileşen içinde bir eleman olmadığı için buradan da çıkmaz. Öyleyse toplamda iki artı bir, üç tane ikili yazılabilir. Yedinci soruda yukarıdaki elemanlarla birinci bileşeni ikinci bileşeninden küçük kaç ikili yazılabilir? Birinci bileşenler ikinciden küçük olacaklar. O zaman birinci bileşene eksi biri koyarsam ikinci bileşene biri, ikiyi, üçü hepsini yazabilirim. Sırf buradan üç tane eleman elde ediyorum. Eğer birinci bileşene biri koyarsam ikinci bileşen iki veya üç olabileceği için iki tane durum var burada. Eğer birinci bileşene ikiyi koyarsam ikinci bileşene yalnızca üçü koyabileceğim için bir tane yazabiliyorum. Birinci bileşene üç koymam durumunda bundan daha büyük bir eleman olmadığı için böyle bir şey yapamam. Ve böyle bir sıralı ikili yazılamıyor. O halde üç, iki ve bir toplamda altı tane istenilen durumu sağlayan ikili yazılabilir. Sekizinci soruda A B C kümeleri aşağıdaki şemayla verilmiştir. Buna göre A B C bileşimi evrensel küme kabul edilirse hangisi yanlış olur? Arkadaşlar A'nın tümleyeni üç, beş, altı, yedi. A'nın dışında kalanlar, bakın A kümesinin dışında kalanlar üç, altı, yedi ve beş. Gerçekten bunların tamamı verilmiş. Dolayısıyla bu doğru olacak. B kümesinin dışında kalanlar demiş. Onlar da bir ve yedi. B'nin dışına baktığınızda sadece birin ve yedinin kaldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla bu da doğru olmak zorunda. Diğer taraftan C şıkkında C'nin tümleyeni bir, iki, üç, beş olduğu söylenmiş. C kümesinin dışına doğru baktığımızda üç, iki, beş ve bir nolu elemanlar var. üç, iki, beş, bir doğru olacak. D seçeneğine bakalım. Burada da A bileşim B'nin tümleyeninde yedi kaldığı söylenmiş. Arkadaşlar A bileşim B kümesi, şöyle tarayarak gösterelim. A bileşim B kümesi bu kümenin tamamıdır. Bu kümenin dışında kalanlar yalnızca yedi olduğu için bu da doğru olacak. D seçeneğimizde yine istenilen durumu sağlıyor. E'ye baktığımızda A kesişim B'nin tümleyeni. Şimdi A kesişim B'yi belirleyelim. A ile B'nin ortak olduğu elemanlar şöyle pembe renkle gösterdiğimiz bölümler. Bu A kesişim B. Şimdi bunun dışında kalan kimler var? bir var, üç, altı, yedi ve beş var. Burada sadece bir, üç, beş, altı olduğu söylenmiş. yedi de olmak zorunda olduğu için E seçeneği yanlış olacak. Dokuzuncu soruda A, B, C birer küme olmak üzere verilen işlemin sonucu hangisidir? Arkadaşlar şurada bakın A'nın tümleyeni bileşim B bileşim C'nin tümleyeninin parantez tümleyeni verilmiş. Şimdi şu parantez tümleyeni içeri doğru dağıtalım.
Tümleyen içeri dağıtıldığında her bir kümenin değilleri alınacak. Aynı zamanda aradaki bağlaçlarında buraya göre kümedeki birleşme işlemlerinin de tam tersi kesişme olarak yer almak zorunda kalacak. Şimdi A'nın tümleyeninin tümleyeni kendisi, bileşimin tümleyeni kesişim, B'nin tümleyeni kesişim, C'nin tümleyeninin tümleyeni C kümesi, kesişim. Diğer taraftan şuradaki kesişim işleminin bileşim üzerine dağılma özelliğini uygularsak B kesişim B, bileşim, B kesişim C kümesi elde edilecek. B ile B'nin kesişimi bir kümenin kendisiyle kesişimi yine bu kümenin kendisidir. B kümesiyle C'nin kesişimi var. B bileşim B kesişim C meydana geldi. Bunu Venn şeması üzerinde gösterelim. A, B ve C kümelerini şöyle çizecek olursak bunların istenilen bölgesini bulalım. Bakın B ile C'nin kesişimi şuradaki bölge olur. Burası. Bunu B ile birleştirdiğinizde yine B kümesinin ta kendisi meydana gelir. Sağ taraftaki kısım bu siyahla taradığımız bölge. Şimdi sol taraftaki kısma bakalım. Onu da kırmızı renkle göstereceğim. A kesişim C kesişim B'nin tümleyeni. Bir kere A ile C'nin kesişimi şuradaki bölge olacak kırmızı renkle çizdiğimiz. Bir de bunun B'nin dışında kalan da, e, B'nin dışında kalan bölümde şurası olduğuna göre kırmızı renk e, birinci bölgenin oluşturduğu kısım olacak. Bizden de bu kırmızı bölgede oluşturduğumuzla e, siyah bölgede oluşturduğumuzun kesişimi istenmiş. Baktığımızda siyahla kırmızının hiçbir şekilde ortak yeri olmadığı için bunun kesişimi boş kümedir. Öyleyse cevap A şıkkı olacak. onuncu soruda E evrensel kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olarak tanımlanmış. A kümesi iki, dört ve X e, asal sayı olmak üzere B kümesinin elemanları da bu asallardan olacakmış. Şimdi B kümesinin elemanları bu durumda e, verilen evrensel küme içerisindeki asal olanlar iki, üç ve beş olmalı. A'nın tümleyeninden B'nin tümleyenini çıkarmamız istenmiş. Bulduklarımızın toplamlarını bize soruyor. Ve bunu Venn şeması üzerinde gösterirsek yine bulmamız oldukça kolay olacak. A, B ve evrensel. A kümesi ile B kümesinin kesişiminde bakın sadece iki nolu eleman var. ikiyi buraya yerleştirelim. A kümesi iki ve dörtten oluşmuş. iki kesişimde olduğuna göre dört A fark B'de yer alacak. B kümesi iki, üç, beş. ikiyi yerleştirdik. üç ve beşi de B fark A'ya koyalım. Diğer yandan evrenselde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş var. iki yerleşti. üç, dört ve beş yerleştiğine göre geriye dışarıda sıfır, bir ve başka eleman var mı? Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş hepsi yerleşmiş. O zaman başka eleman kalmadı. Şimdi bizden A'nın tümleyeni fark B'nin tümleyeni istenmiş. A'nın dışından B'nin dışını çıkartın. E, A'nın dışında kalanlar üç, beş, bir ve sıfır. Bu A'nın dışındakiler. Bundan B'nin dışında kalanlar. E, B'nin dışında kalanlar da dört, bir ve sıfır.
Bu soldaki kümeden sağdakine ait olanları çıkaracağız. üç kalacak aynı şekilde çünkü sağ tarafta üç yok, çıkamıyor. beş yine aynı şekilde sağ tarafta olmadığı için kalacak. bir sağ tarafa ait olduğu için bunu atmak zorundayım. sıfır da yine sağ tarafa ait olduğu için bunu atıyorum. Öyleyse istenen kümeyi sağlayan elemanlar üç ve beş. Bizden bunların toplamı istenmiş. üç ile beşin toplamı istenen cevap sekiz olmalı. on birinci soruda E evrensel küme olmak üzere verilenlere göre C'nin tümleyeni kaç elemanlıdır? Arkadaşlar A kümesiyle tümleyeninin toplamı evrensel kümeyi, B kümesiyle B'nin tümleyeni de yine evrenseli verdiği için bakın buradan bir evrensel küme, bir tane de buradan evrensel küme olmak üzere bunların toplamları iki tane evrensel kümenin eleman sayısıdır. Bu da on iki artı altıdan on sekiz. Dolayısıyla evrensel küme dokuz elemanlı olacak. Evrensel dokuz ise ve C kümesi dört elemanlıysa o zaman C kümesinin tümleyeniyle birlikte bunun evrensel kümeyi oluşturduğunu biliyorum. Evrensel dokuz elemanlı ve C de dört elemanlıysa o zaman C'nin tümleyeni beş elemanlı olmak zorunda. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak. on ikinci soruda A B C kümeleri verilmiş. Buna göre şekildeki boyalı bölge aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bunu iki parça halinde düşünebilirsiniz. Bakın birinci ve ikinci parça olarak düşünelim. Birinci parçaya baktığımızda bu C kümesinin, B kümesinin ve A kümesinin üçünün ortak elemanı olduğu için bu bölge A kesişim, B kesişim C olarak ifade edilebilir. İkinci bölgeye baktığımızda bu ikinci bölge C kümesine ait fakat A ve B'den hiçbir eleman barındırmıyor. O zaman burayı da C fark A bileşim B biçiminde gösterebilirim. Şimdi bulduğum o iki parçanın da bileşimini alırsam e, aradığım taralı bölgeyi bulmuş olurum. Bu da bakın E şıkkında var. Cevap dolayısıyla E şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.